Bu videoda altcoin'lerde elde ettiğiniz karları nasıl kaybetmeyeceğinizi anlatacağım. Ayrıca altcoin seçimlerinizde mutlaka bakmanız gereken önemli bir metrikten bahsedeceğim. Bu metrik sayesinde elinizdeki altcoin'in portföyünüze yararlı olup olmadığını daha net görmüş olacaksınız. Öncelikle altcoin alarak zaten riskli olan bir varlık sınıfı olan Bitcoin'den daha riskli bir yatırım yaptığınızın bilincinde olun. Örneğin en son Luna'ya ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Ya işte bu coin'in arkasında şu ekip var, büyük yatırım almış, yepyeni bir teknoloji, sırtı yere gelmez demeyin. Luna'da gördüğümüz gibi bir anda her şey olabilir. O yüzden bu riski alıyorsanız kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz bir miktar olmalı. Bütün bunların bilincinde olarak örneğin Arbitrum aldınız diyelim. Sizin Arbitrum almanızdaki amaç doğal olarak Bitcoin'den daha fazla kar elde etmek. Çünkü Bitcoin'in market cap dediğimiz piyasa değeri Arbitrum'dan çok daha yüksek. Bu durumda Arbitrum'a göre hareket etmesi, yani daha fazla X yapması daha zor. Bitcoin'in iki x yapabilmesi için içerisine sekiz yüz otuz beş milyar dolar para girmesi lazım. Öte yandan Arbitrum'a baktığımızda ise ortalama iki buçuk milyar dolar piyasa değeri var. Yani iki x yapabilmesi için içerisine iki buçuk milyar dolar para girmesi yeterli. Bu durumda doğal olarak Arbitrum'un hareket etmesi Bitcoin'e göre daha kolay. Yani siz aslında altcoin alarak farkında olmadan Bitcoin karşısında değer kazanacağını, ondan daha fazla X yapabileceğini düşündüğünüz için altcoin alıyorsunuz. Ayrıca siz altcoin alarak Bitcoin'in önünde boğa piyasası olduğunu ve yükseleceğini kabul ediyorsunuz. En kötü ihtimalle bir önceki all time high değerine gelerek uzun vadede yüzde altmış yükseleceğini kabul ediyorsunuz. Çünkü eğer Bitcoin on beş bin dolara düşerse zaten elinizdeki altcoin yüzde doksan değer kaybına uğrayacaktır. Siz bunun bilincinde olarak altcoin alıyorsunuz. Eğer elinizdeki altcoin Bitcoin karşısında değer kaybediyorsa dolar paritesinde yükselmesinin hiçbir anlamı yok. Çünkü o altcoin yerine Bitcoin alsaydınız hem daha az risk almış olacaktınız hem de dolar olarak daha fazla kar elde etmiş olacaktınız. Bu nedenle altcoin'lerinize mutlaka Bitcoin paritesinde de bakın. Örneğin burada herhangi bir tarihte, şu tarihte Arbitrum aldınız diyelim. Sizin bu Arbitrum'daki karınızı realize etmenin en mantıklı yolu aldığınız yerden itibaren Bitcoin karşısında iki katına çıktığında yarısını satıp Bitcoin'e çevirmek. Yani Arbitrum'un değeri eğer siz buradan aldıysanız şuradaki değere geldiğinde yarısını satıp Bitcoin'e çevirmeniz gerekiyor. Bu sayede tamamını satmayarak hem altcoin'de kar elde etmeye devam edeceksiniz hem de Bitcoin miktarınızı arttırarak Bitcoin'de de kar elde edeceksiniz. Buna ek olarak altcoin'deki riskinizi azaltarak ilerlemiş olacaksınız. Elinizdeki altcoin Bitcoin paritesinde iki x yaptı, yarısını sattınız. Sattığınız yerden bir iki x daha yaptığında, örneğin burada sattınız, buradan bir iki x daha yaptığında, yani bu değerde yine yarısını satıp Bitcoin'e çevirin.
Bu şekilde elinizdeki altcoin arkasına bakmadan yükselse bile siz karlarınızı realize ettiğiniz için herhangi bir olumsuz durumda Bitcoin'e sırtınızı dayamış olacaksınız. Örneğin Optimizm aldınız diyelim. Aldığınız tarihten sonra Bitcoin karşısında yüzde yüz arttıkça yarısını satıp Bitcoin'e çevirin ve bu şekilde yükselişte sırtınızı sağlama alın. Yarısını sattıktan sonra buradan bir iki katı daha mı yaptı? Yine yarısını satıp Bitcoin yapın. Bu yöntem piyasadaki bütün altcoin'ler için geçerli. Piyasa değeri daha düşük olan altcoin daha fazla X yapabilir. Aynı zamanda bir o kadar risklidir. Yani siz daha fazla kar elde etmek için daha büyük risk alıyorsunuz. Eğer bu riski göze aldıysanız anlattığım yöntemle sırtınızı uzun vadede sağlam almış olursunuz. Bitcoin'e uzun vadede güvenin fakat altcoin'ler için her zaman diken üstünde olmanız gerekiyor. Bir gün uyandığınızda elinizdeki altcoin sıfırlanırsa bu anlattığım yöntem sayesinde huzurunuz kaçmaz. Çünkü o durumda siz zaten karlarınızı çoktan realize etmiş olacaksınız. Önümüzdeki boğa piyasasını sağlıklı sürdürmek için kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bu tarz önemli içerikleri kaçırmamış olursunuz. Video paylaşamadığım zaman Twitter'a yazıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.